Çok güzel bir bina. Burada da çok güzel bir yapı gördüm. Burada nerede? Burada zaten şimdi binalar yan yana ya. Her binayı farklı yapmışlar. Her binayı tahmin ediyorum belediye ruhsat ona göre veriyor. Bak, bakar mısınız? Bak. Şu bina ayrı. Bak şu bina ayrı. Hep ayrı ayrı modeller. Efendime söyleme. Esas dediğim yer burada. Burada tarihi güzel bir yer. Bak şu bina da çok farklı güzelmiş. Çok güzel yapmışlar.
Yine bak burada mini bir park yapmışlar. Mini. Ve bak yine bak buradan Ren Nehri'ne iniş yapmışlar. Yolla tramvay yolu ve nehirin yolunu birbirine bağlamışlar. Efendime söyleyeyim. Bak burada tarihi güzel bir bina. Şöyle geçelim. Bak buranın bir özelliğini daha anlatayım. Basel'de her 300 metre, 400 metrede o kadar bir güzel çeşmeler yapıyorlar ki çeşme ve havuzunu yapıyorlar. Bak inanır mısın, havuzdaki su içilecek nitelikte. Ha, içindeki yapraklar ağaçlardan gelen. Şimdi o 15-20 gün sonra temizlerler. Bak bir de buradan ne yapmış? Buradan akıyor buraya. Bak şuraya da filtre koymuş. Filtreden toplanıyor. Ve çeşmede de bak şöyle üstüne ufak bir anıt yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Demin dedim ya bunun bir özelliği daha var. Bizim Türkiye'de en kaliteli suyla eşdeğerde suyu var. Çok kaliteli de çay oluyor. Çok kaliteli. Ve 300 metrede bir böyle muhakkak çeşme ve şey vardır. Yine neredeyiz? Ren Nehri kıyısındayız. Buranın baharı çok güzel olur. Sonbahar bak dikkat ederseniz şimdi gazeller böyle birikiyor. Neydi, belediye görevliler geliyor. Bunu bir ayın içinde burada tek bir tane yaprak bırakmazlar. Tertemiz yaparlar. Yine yapıtlar hep farklı farklı, farklı farklı, farklı farklı, farklı farklı. Bak yine antika bir kapı. Bu ağaçtan kapıyı muhteşem yapıyorlar ya. Çok güzel ağaç kapı yapıyorlar. Şimdi bir de karşıya geçelim. Karşıdan şu tarafa çekelim.